Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 26 Temmuz 2024 günlerden Cuma. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün şöyle başlayacağım değerlendirmeme. Gerçekten ülke kalabalık olduğu için herhalde ya da işler çığırından çıktığı için her yerden ceset çıkıyor. Bununla ilgili birkaç tane örnek vereceğim. Bunlardan bir tanesi Antalya Muratpaşa ilçesinde Şenol Üzer diye 43 yaşında bir şahıs bir parkta yarı çıplak vaziyette hareketsiz şekilde yatarken bulunuyor. Sonrasında şahsı görenler 112'ye bilgi veriyor ve şahsın hayatını yitirdiği ortaya çıkıyor. Üzerinden de kimlik çıkmayınca parmak iziyle muhtemelen, çünkü ehliyet alırken artı yeni kimlik alırken ve pasaport alırken parmak izi verdiğimiz için ülke yönetiminde kayıtlarımız var. Şahsın Şenol Üzer olduğu anlaşılıyor ve uyuşturucu ve hırsızlık kayıtları var. 43 yaşında parkta ölü şekilde yarı çıplak, hava sıcaktı zaten ve otopsiyle ölüm nedeni ortaya çıkacak. Şimdi ikinci olay Kocaeli'nin Derince ilçesinde yaşanmış. Kayıp bir kadın aranıyormuş. 87 yaşında Alzheimer hastasıymış. Yani bunama belirtileri varmış. Emine Yıldırım ve bir ay aramışlar. Yani 27 Haziran'da kaybolmuş. İstanbul'dan ekip de gelmiş. Sonrasında onu ararken bir ceset buluyorlar. Yani hani dikkatli gezinirse herkesin bir ceset bulma ihtimali ülkede var. Bu ortaya çıkıyor. Ve işte yaklaşık bir aydır aranan kadın yerine bir ceset bulununca oğlu davet ediliyor. Hani bu annem mi diye, ama ceset tanınmayacak halde. Yani oğlu bile teşhis edemiyor. Annem mi değil mi diyemiyor. Şimdi düşünün, hava sıcak, bir aydır ceset işte ortamda, atmosferde, çimenlik bir bölgede bulunmuş. Ceset o kadar değişime uğruyor ki işte bu senin annen mi denen ki cinsiyeti bile belki de tespit edemediler. Şahıs hani annem mi değil mi bilemedim diyor. Otopsi işlemi yapılacak. Otopsi ekiplerinin halini düşünün yani bir aylık ceset çürümüş ve ona otopsi işlemi yapıp hem kim olduğunu tespit edecekler DNA testiyle vesaire ve oğlun da annesi mi ortaya çıkacak. Belki de o kadın değil, başka bir ceset buldular. Henüz kadın bulunamadı. Ama sonuç itibariyle hani birini ararken etrafa dikkat edince başka ceset bulunuyor olması hakikaten hani her yerden ceset mi çıkıyor dedirtiyor insana. Şaşırtıyor açıkçası bu kısım beni.
Şimdi ülkenin her tarafında bir şekilde ceset bulunuyor haberlerinden sonra iki tane de cinayet olayından bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Batman'dan gelen ve polis memuru olan RK, adı verilmemiş, 40 yaşında. Kırşehir'e geliyor. Bir evi basıyor. Alacağı varmış ondan, Serhat Aydemir'den, 35 yaşında. Ve işte kapıyı çalıyor. Açın polis diyor. Onlar da kapıyı açıyor Serhat Aydemir. Ve evde işte ailesi var adamın. Karısı ve iki çocuğu var. O esnada 7 el ateş ederek alacağı varmış. Şahsı öldürüyor Serhat Aydemir'i. Yani şimdi Serhat Aydemir öldü. Artık borcu tahsil edemeyecek. Kendisi cezaevine girecek. Ağırlaştırılmış müebbet hapis. Bir de eve baskın düzenledi. Bir de polis o kimliğini de kullandı. Yani burada gerçekten hani nasıl bir alacaksa ve şuur ortadan nasıl kalktıysa artık katil olmayı da göze aldıysa, çünkü sonrasında emniyet teşkilatını arayıp hani ben bir cinayet işledim gelin alın da demiş. Gerçekten çok şaşırtıcı bir olay. Beni asıl şaşırtan günün olayı şu. Mersin'in Toroslar ilçesinde yaşanıyor. Musa Özel diye 52 yaşında bir adam bir kadınla evli. Fatma Özel'le ve kadın 21 yaşında. Yani şimdi ben bu yaş farkına açıkçası şaşırdım. Herhalde basın yayın organları yanlış yazdı diye değerlendirdim. Ama sonra olayı okuyunca Fatma Özel'in babasının İbrahim Avcı'nın 56 yaşında, annesi Elif Avcı'nın da 52 yaşında olduğunu görünce kızın Fatma Özel'in 21 yaşında olması makul geldi. Şimdi İbrahim Avcı ve Elif Avcı 56 ve 52 yaşında, 21 yaşında kızları var Fatma Özel ve Musa Özel diye birisiyle 52 yaşında resmi nikah kıymış. Çünkü soyadı değişmiş gördüğünüz gibi ve fotoğrafları falan da var. Sonrasında Musa Özel baba İbrahim Avcı yani kayınpederine, kaynanası Elif Avcı'yı ve karısı Fatma Özel'i öldürecek. Boşanma aşamasındalar. Yani ne zaman evlendiniz? Çünkü evlenme yaşı işte 18'i doldurmakla falan ama hani anne baba rızası varsa 17, hakim kararı varsa 16 bitince de evlenilebiliyor. Yani evleneli bir 3-5 sene olmuş en fazla. Artı Musa Özel ailenin belası olmuş. Babayı, anneyi ve kızlarını öldürecek. Kız dediğimizde kendi resmi nikahlı eşi tabancayla öldürüyor. Dediğim gibi Mersin'in Toroslar ilçesinde. Hani gerçekten çok acı bir olay ama şaşırttı bu yaş farkı da beni. Hani İbrahim Avcı ile Elif Avcı kızlarının evlenmesine rıza gösterdi mi, yoksa kız hani isyan edip ben seviyorum gideceğim evleneceğim deyip kendisi mi harekete geçti? Bunu haberden anlayamadım ama hani bir tanesi Batman'dan geliyor, alacağı için cinayet işliyor ki polis memuru. Bir tanesi işte daha öncesinde resmi nikah kıydığı kadını ve ailesini katlediyor. Gerçekten çok acı olaylar. Artı kimisinin cesedi parkta bulunuyor. Kimisi aranırken Alzheimer hastası diye başka ceset bulunuyor. Belki de o kişi. Yani gerçekten Sırat Köprüsü'ne dönmüş Türkiye. Şimdi aktaracağım iki olgu da daha da farklı. Şimdi aktaracağım olgu da Ağrı Dağı'nda. Geçenlerde haberi çıkmıştı 20 Temmuz falan. Ağrı Dağı'nda donarak iki kişi öldü dağcı diye. Birisi Dilek Gökbulak'mış. Birisi de Muhammed Halim Dalgın'mış. Yaklaşık 5050 metrede falan hayatlarını yitirecekler. Yani deniz seviyesinden 5 kilometre yukarıda donarak hayatını yitiriyorlar ki 20 Temmuz hani ne kadar sıcaktı öf pöf denen yerde o kadar değişik ki atmosfer, 5000 metrede donma ısısı söz konusu. Onların cesetleri 2-3 gün sonra indirilebilmiş. Yani toplam 5 gün sürmüş cesetlere ulaşılması ve indirilmesi. Acı bir ölüm. Yani dağın zirvesine çıkmaya çalışırken hayatını kaybeden iki kişi. Asıl sıkıntı şu. Annesini bıçaklayan bir kız var. Bu da Ankara'nın Mamak ilçesinde. Anne ölmemiş, durumu da iyiymiş. Şans eseri çünkü böyle ölenler de oluyor. ZK diye bir anne var. DK diye de bir kızı var. Kızla anne tartışıyorlar balkonda, komşular da duyuyor gürültüyü. Bu arada da işte kız annesini mutfaktan aldığı bıçakla bıçaklıyor. Anne ölmemiş, yaralanmış. Ölmemesi büyük şans. Şimdi ne olacak? Hala yaşamaya devam edecekler mi birlikte? Kadın çıktıktan sonra ya da bu DK'yı devlet bakım evine mi alacak? Sığınma evine mi alacak? Vesaire. Hani acı olay. Anne evladına bakmaya çalışırken bir de bıçaklanıyor. Ölme riski taşıyor. Demek ki sıcakta öfke zirveye çıktı ve böyle bir cinayet girişimiyle karşılaşıldı. Ama dediğim gibi ölmemiş olması büyük şans annenin. Ama kız yargılanacak şimdi. Annesini bıçakla yaraladı diye yaranın şiddetine göre de bir ceza alacak. Tabii ki bu muayeneleri adli tıp yapacak. Kadının yarası nedir? Artı DK hani akıl hastasıysa annesini bıçaklayan ceza ehliyeti var mı yok mu diye bütün bu değerlendirmeler adli tıp değerlendirmesi alanına girecek.